Evet bak uzun zamandan beri boş yapmıyoruz kardeşim şu videolarda. Ha ne geldi?
Geçen senin videonu izledim. 4-5 tane videonu böyle izledim.
Benim videom.
Ne koyayım? Hepsinde bir off record, off record, off record. Harbiden off record olmuşuz.
Off record mu peki?
Evet.
<laughs>
Senin geçmişini
Tamam şaka yaptım.
<laughs> Bunu var ya film yapalım ama.
Ulan biraz
Az komik yap da gülmekten altıma sıçmayayım. Arkadaşlar Gio benim videomu izlemiş. Tabii siz de bu videoları izliyorsunuz. Peki videoya like atıyor musunuz? Hı? He? He? Atıyor musunuz? Şaka yaptım ya, bağırdım, kusura bakmayın yani. Atıyorsunuz değil mi? Seviyorum sizi kocaman. Bir arada bir bana geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın, böyle arada bir böyle bağırıyor olabilirim. Yani abi neyse. Konuşamadım kanka. <laughs> Kızacağım izleyicilere, kızamıyorum. Rol olarak bile kızamadım izleyicilerime ya. Tamam.
Aga Be, aga be, bu kadar mı sever bir insan?
yapamadım. yani Yani sizleri çok Tamam şaka yaptım.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
<laughs>
Kanka.
Ne yapıyor oğlum? Kendi kendine gülmeye başladı ama delirdi çocuk.
Arkadaşlar eğer videoya like'ınızı attıysanız videonun girişini yapıyorum. Like atmak için 3 saniyeniz var, bekliyorum. Arkadaşlar.
Kanka bu arada 3 gibi oldu kanka. Bir şey söyleyebilir miyim?
Ha, gir.
O 3 saniye beklerken Alihan orayı kesiyor mu yoksa direkt hızlandırıyor mu?
Yok, oraya yine off record koyuyor. Off record olan.
Gülmekten öldüm yemin ediyorum ya. Bu kadar. Aa!
Alihan bunları etiketlerken puf rekord alıyor.
Alihan abinin IQ'su düşük ama bu videoda.
Alihan bir gün şeyi çok merak ediyorum mesela. Alihan.
Yani biraz az komedi yap bunun. Gene güleceğim.
Bizim videoları izlerken yani editlerken Alihan'ın yüz tipini çok merak ediyorum. Keşke videoyu editlerken kameradan böyle kendisini görebilsek abi. Mesela videoyu editlerken mesela aynen, acaba gerçekten bizim yaptığımız esprilere gülüyor mu yoksa ulan YouTube'a katlanmamız gerekiyor diye izleyip geçiyor mu mesela? Bunu çok merak ettim.
Şaka lan şaka.
Bunu gerçekten merak ettim. Alihan böyle simsiyah ekranda düşüncelerini ne olur ekrana yazar mısın? Gerçekten çok merak ettim. Instagram reklamını yapma. Kerem artık yeter a**ına koyayım. Tamam?
Bu insanlarla birlikte
<laughs> Kesin yapacak. Ben bunu söyledim, kesin Yapacak.
Bak.
Ananı
Hangisi Alihan MP4 olan mı?
Hayır. Tamam.
Alihan MP4 mü?
Yok yok yok. Alihan PlayStation 5 kanka.
Of.
İyi tamam.
Allah
Allah bir Metin 2.
Diye
<laughs> Allah bir Metin 2 MP3 PlayStation 4 Alihan MP5.
Dur ya, video girişi yapmadık. Arkadaşlar hepinize selamlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte gülmekten ağlatan PUBG Mobile TikTok videoları diyor ama biz gülmekten ağlatan, gülmekten karın ağrıtan, gülmekten çatlatan, gülmekten sıçırtan, gülmekten bilmem ne yaptıran videoları izlemişiz arkadaşlar. Bu videonun başlığını da Aliyan koysun arkadaşlar.
Hay ananın ama ya.
Sizlerin karşısında ekmek olarak sunacak arkadaşlar. Daha çok TikTok izleme videolarının gelmesini istiyorsanız ve ayrıyeten bana destek olmak istiyorsanız like atmayı, ayrıyeten de kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Desteklerinizden dolayı çok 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 teşekkür ediyorum.
Yeter ulan ibine.
Şimdi evet ekip hazırsanız.
Hi guys. Ha, ne oldu ama?
Ha, biz konuşabiliyor muyuz şimdi
Hazırız abi.
He, konuşabiliyorsunuz evet, ben o arada mute'ladım ben arkadaşlar, sakinde kalın diye.
artık? Oo, merhabalar dostum, merhabalar. Aç videoyu izleyelim. 2 saat önce aç.
Çünkü ben baktım son video girişlerime. Ben video girişi yaparken biri öksürüyor, biri hımkırıyor, biri burnunu çekiyor. Bu seslerin gelmemesi için ekibi mute'ladım arkadaşlar. Ondan sonra hatta kendimi mute'ladım. Ondan sonra kutu açılımı şeyini yaptım. Kutu açılımı diyorum ya. Ha bu arada kutu açılımı derken arkadaşlar bugün saat akşam 7'de Nimo TV'de canlı yayındayız. PMPL Europe Championship'in final maçlarını izleyeceğiz. Ve daha sonrasında sizlerin acayip hoşuna gidecek olan takipçimizin hesabını fullledim serisinin bilmem kaçıncı videosuyla karşınızda olacağız. Biliyorsunuz her pazar günü nimo.tv/doh adresi üzerinde bir çekiliş yapıyoruz ve bu çekilişte de şanslı takipçimizin hesabına 24.300 UC yüklüyoruz arkadaşlar. O şanslı takipçi sen olabilirsin. O yüzden saat akşam 7'de Nimo TV'deki canlı yayına gelmeyi unutma kankam. Seviliyorsun. O zaman hazırsanız başlayalım.
Murra! Ya lil, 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 lil.
İçimden gelen bir kıvırma isteği.
Harbi bu arada.
Engel olamadım bir kıvırma hissi.
Aa!
Hi TikTok.
Vurdun, vurdun onu.
Hi TikTok.
Güzel.
Hop.
Oğlum bu şarkı çok kötü anasını satayım. Niye her TikTok videosunda görüyorum şu şarkıyı?
Ruhumu daraltıyor.
Evet.
Ne oluyor?
Ha kanka anladım. Karşıdaki sürekli sağ sol yapıp hareket denemeye çalışıyor ama vuramıyor. Bu adam olduğu yerde sabit vuracak diye düşünüyorum. Bu öyle değil bak, böyle yapılır.
Ha, kap geldi.
Şimdi vuracak.
Aha. Aha.
<chuckles> Öyle değil böyle.
Tamam.
<chuckles>
<laughs>
Bu kadar basit.
Okay, A, B, O, Doppel N, A.
Oy!
Uça.
A, ölmemişti.
Oy! Bir dakika.
Çok güzel vurmuş.
Arada dedi.
Runic gitti mi? Runic Custom Room'da gitti mi?
Duruyor.
Duruyor abi duruyor.
Hayır gitmedi.
Kanka bunu yapmalıyız.
Denedik bunu.
Okay, A, B, O, Doppel N.
Ay sıçtık. 3 gün bu videoyu deneyeceğiz şimdi.
Oğlum tamam da bir dakika, bunu nasıl yapabiliriz? Yere yatarken buzu mu koy?
Bu Kar 98 ile yapar.
Tamam da hayır hayır, yere buzu koyarken eğilme butonuna mı basıyor yoksa havada drop shot'a mı basıyor?
Aynı anda yapacaksın abi.
Az bir geri al.
Abi zıplamayla hava işte zıplamayla drop shot'a basıyor.
A, okay, A,
Bak dur.
Bak tam ona basıyor üstüne yani havaya atarken onu öyle yapıyor.
B, O, Doppel N, A.
O adamın ölmesi lazımdı bu arada.
Evet, Doğu yapamadı video.
Hı. Herkes yapıyor artık.
Doch oradan uçamadı bu arada.
Harbiden uçamadım, bir yapamadım ya.
O yüzden yapamadı.
Vurdun ona.
Oy çok güzel lan.
Oy.
Helal olsun.
Aynen kardeşim, kurgu değil.
Neymiş bu?
Bu ne lan?
Lütfen.
Korona olmuş be.
Ay korona olmuş.
Aga be.
Zevkli oluyor bunu yapması ya.
Oha bir dakika.
Oradan vursun. Gel bir de bana vur.
Ay uçtu vurdu bu arada.
Ya vuramadı.
Vuramadı be.
Hacı hazırlan geliyor. Ha.
<laughs> Vuramadı abi.
Dur dur bak, aklımızda iki tane video oluştu şu anda, fark ettin mi? TikTokçuların vuruşlarını denedikten şu iki videoyu şöyle kendimiz içimize bir diye bir çekelim abi.
Uf, 1 vs 4 müziği.
Telif geldi ama.
Yok yok, bu telifsiz.
Baba karşının kolu mu yok?
Artık Allah için vurun ya.
Karşının kolu yok.
Bunlar ne yapıyor ya?
Bunun da kolu yok.
Aha.
Aa tavalamaya geliyor.
Aa
Aa kaçıyor.
Ah.
Abileri geldi.
Ana.
Oğlum bir dakika.
<laughs>
Fail video.
Oğlum bu şey değil. Oğlum bu şey değil mi? Biz yayındayken ghostçular. <laughs>
Çok olduğumuzu görenler.
Başka tavalayacakken asıl darbeyi kimden yiyorum?
Reis ya.
Ay tatlı he.
Oo.
Kim oğlum?
<laughs>
Victor Agam.
Yine Victor Agam direkt yumrukladı.
<laughs>
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel.
Orası.
<laughs>
Çok iyiymiş bu arada lan.
Bak Levo'nun bu sesini kullanalım bu arada.
Günlük gerçekten doz bu arada.
Evet.
Bence de.
Nasıl ölmedi o düşerek ya?
Öyle artık.
Oha bir de headshot yedi.
Aşağı mı atlayacak?
Aşağı atlayıp yere buz koyacak. Aga yumruk mu atacaksın, ne yapacaksın?
Ha, buzla şey yapacak herhalde.
Bomba geliyor.
Bak normalde hareketin çok bir kralı yok, tamam mı? Slow motion artı arkaya müzik eklenince oluyorsun.
Aynen.
Allah'ım beni öldür gerçekten.
<laughs> Kendi ölecek zaten.
Kurgudur.
I don't know.
Kurgudur kurgu.
Yok kanka, gerçek.
Gerçek abi. Ne kurgusu?
Uf, video kaç el değiştirdiyse 3 FPS.
<laughs> 3 FPS olmuş video.
Aynen.
İzleyici değil ya şey ne deniyor bir mod vardı.
Neydi o? Evet oradan kayıtları alıyorsun, en iyi anların.
Özel anlar mı?
Ha,
Kayıt modu.
Özel anlar.
özel anlar, özel anlar.
Ha aynen en iyi anlar.
Güzel anlar kanka.
Ananı satayım.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam. Aleykümselam deyip öldürmem peki.
Geri zekalı.
Acaba bu cihazla nasıl oynuyor bunlar?
Daha bilmediğimiz ne oyuncular var da.
Kaç kişi lan ora?
Oy.
Oy yaptı, bug'ı yaptı.
Güzel.
Güzel. Oha.
Oha, ben bir 10 kişi daha bekledim bu arada.
Kulübünün dibine vurmuş.
Oy. Bir dakika. Çok iyiydi.
Helal olsun. Gerçekten helal olsun. Çok iyi.
TC kızlar.
Tek kurşun atmıştır diye düşünüyorum.
Aha.
Hile.
Hileye bak be.
Oy.
Şöyle bir şey daha hızlı gidiyor.
Oğlum evet evet, rank kasarken bize böyle bir hileci lazım ki bizi Avrupa 1'e sokacak. Kanka bak Bak şu hızlandırmadır da diye düşünüyorum.
Gibi lan.
Eğer değilse de şöyle koşarak abi bütün hilecileri vuracak şey, bütün haritayı hızlıca temizleyecek. Direkt biz 8-10 dakikada maçı bitireceğimiz bir hileci lazım arkadaşlar. Başvurular, detayları açıklama kısmı, şaka şaka, tamam.
Nereye gidiyor lan?
Hızlandırma değil kanka bu arada galiba. Üst tarafta diyor ki total enemy around. Hani etrafındaki düşman sayısı 4 yazıyor da olabilir, bilmiyorum. Bak önündekileri görüyor.
Ha, gösteriyor
Bak gördün mü? <laughs> Kaç lira ki? Her zaman yaptığımız şey bu zaten.
Bunlar basit şey.
Bu daha basit öbüründen.
Evet. Beni bombayla patlatma diye bir twerk attı.
Ne oluyor?
Aa, kanka.
Çekti, gitti.
Be, bu fakir ya.
Evet bu fakir, bak kargocu kıyafeti var. Ağlıyor. Bence Koizinek'le gelecek bu. Aha. Oo. Amerika'da gacılar teklif ediyormuş ya.
Bir şey anladıysam.
Oy, Racon müziği.
Racon müziği.
Aha geliyor bas. Böyle müzik geliyor.
Değil mi?
Yok bunda yok abi, bu şarkıyı biliyorum.
Oo, bir de öyle drop shot.
Videoyu çıkardım çocuğa. Çocuğa video çıkardım. Yemin ederim senin için bak atmazsam TikTok'a sikerim.
<laughs>
Hacı burada profesyonel bir yorum yap bakayım. Sen şimdi TikTok.
Abi sana
Bak yani arkadaşı bu arkadaşıyla ghostlamışlar, girmişler buraya değil mi?
Bence Ghost değil. Bunlar şeyde karşılaşıyor. Toplanma alanında.
Hı hı.
Diyor ki gel Sukula lan diyor. TikTok videosu çıkartacağım, seni havada vuracağım. Tamam diyor lan diyor. Bu da geliyor.
Yavaş yavaş geliyor. Hızlıca inmiyor da.
Çıkartıyor.
Aynen abi, bence olay bu. Çünkü keskin nişancı böyle.
Vuruyor, bitti.
Aynen.
Hacı sen büyük kurgucusun.
<laughs> Sen bir
Yok abi vallahi hiç benim böyle videom yok zaten.
Sen büyük kurgucu. Senaryo yazdın.
Bunlar basit abi.
Bu ne lan?
kalp yapıyor.
Ay şey sürünerek resim çiziyor da bak çizdiği şey.
Oh!
Tuval resim
<laughs>
Haydi. <laughs> Fatih çizdi.
Üstüne sürüp diye.
Ay şey pardon.
Seni çizdi.
Fatih çizdi diyor.
O seni çizecekti de sen daha küçüksün.
<laughs>
O kadar büyük değilsin.
Reis lafı koydu ya.
Atıldı mı bence?
Doğu sıfatı leşker.
Tamam şimdi devam <laughs> edebiliriz.
Tamam, Fatih çıktı.
Gülme gülme bizi de atar ama.
Fatih çıktı arkadaşlar. <laughs> Fatih çıktı arkadaşlar.
<laughs> Lan kapı çaldı, Dom geldi.
<laughs>
Şey.
Oh!
İyi lan.
Abi bir de açsana.
<laughs>
Uy çok
Aha evet.
Kanka o, bir dakika, o emojiyi bulalım, biz onu videoda video için yaparız bunu.
iyiymiş lan.
Bak karşılıklı yapıyorlar çünkü. Ay.
<laughs>
<laughs> Silah.
Arkadan bütün her şey var.
Güzel değil aslında, efekt de güzelleşti.
Ses de güzelleşti. <laughs>
मैं तेरे साथ भी अकेला था।
El salla. Oy.
Ben böyle videoları hep görüyorum ama.
Gerçekten
Oğlum zor ama ya, kolay değil.
kolay değil ya.
Ya gözle vurmak zor.
Olay değil. Sen.
Mesela gözde vurmak gerçekten zor. Ben kaç defa denedim gözde. Bir defa yapabildim. Mesela adamlar bunu drop shot yapıp gözde yapıyor. Bunu nasıl yapıyorlar acı mesela?
Arkadaşlar ben gözle de ateş etmeyi <laughs> öğrenemedim.
Abi şöyle abi, adam giriyor sabah oyuna. Tek amacı TikTok'a bir video çıkartayım da bugün yani video atayım. Tek amacı bu. Yani o açıdan da bakınca kolay gibi geliyor ama. Ya yapmak zor, yetenek istiyor ama mesela onun için uğraştığı için aynen yapıyor abi.
Ha. Mesela sürekli olmuyor. Bir saat denemede yapıyor. Ha, biz 5 dakika uğraştığımızda olmayınca da ne yapıyor?
Olmayınca da şey yapıyor kanka. Nimo TV'ye giriyor, bakıyor kim yayında, onu ghostluyor.
Olmayınca da
<laughs> Diğer arkadaşı ölecek mi?
diğeri ölecek mi?
Yerinin adı Nike mı?
Aga be Victor.
Aa, o Victor ve kargocu kostümü var.
Oğlum bu müzik çok keyifli lan.
<laughs>
Size bir şey söyleyeyim mi?
Kanka normal oyuncu olsa komik değil.
Bunun aynısını bugün denedim.
Bak bu normalde
<laughs> Ben gördüm seni diyor.
komik değil kanka ama Victor olunca iş değişiyor. Amaç.
Ne bu ya?
What?
Oy konfig.
Oha.
Oo, hile. Yok lan, profesyonel oyuncu.
Neyle kardeş, manyak.
Geldi gene Victor şarkısı. Ne olacak acaba, gene merak ettim.
Nerede?
Gene bir yerden bir şey geliyor değil mi?
Biri rushlayacak.
Yüksek kanka.
Bu sesin orijinalini dinlediniz mi abi bu arada?
Dur bakayım
Dinledim.
Ne yapıyor?
Ne yazıyor ekranda?
Offline yazdı.
AFK numarası mı yapıyor?
taklidi yapıyor.
Asla kurgu değil kanka. Ben izledim.
Adam ışınlandı.
Oğlum havada bir şey geliyor mu diye mi bakın?
Hadi ama.
Aynen kanka. Aynen kanka.
Fakir arabası lastiğinde patlak.
Kızı çağırıyor gel diye.
Kızı aldı gitti.
Kızı aldı gidiyor. Kahpe.
Aga be.
Sezon finali.
Bitti zaten abi.
Sezon finali.
Sezon finali.
Evet, harbiden gerçekten sezon finaline girdi bu arada. Bu arada videoyu izlediğimiz Hunter GP kanalında da çok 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 teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Gayet güzeldi, gayet keyiflendim. Bir sonraki videolarımızda da bu videonun içerisinde yer alan TikTok vuruşlarını, bir TikTok vuruşlarını denedik videomuzda da karşınıza sunarız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.